Şimdi çekin. Ne yapıyorsun Aydıncım, iyi misin?
İyiyiz iyiyiz vallahi. Seni gördük daha iyi olduk kardeşim vallahi.
<laughs> Allah ya. Sürprize bak. Bak şimdi Aydın'ın eseri de burada. <laughs> Evet abi. Biz de böyle dolaşıyoruz. Bunu bir anı olarak aldım abi. Evet Nurcum. Bugün de çıktın, gezdiriyorsun kendimi beni.
Bugün de geziyoruz. Kadıköy'deyiz şu anda.
Neredeyiz buralar?
Terminaldeyiz.
Terminal.
Terminali seviyoruz. Hava yağacak mı yağmayacak mı anlamadık. Bakalım ne olacak. Umarım güzel bir hava olur. Güzel güzel gezeriz.
Evet. <laughs> Kadıköy'ü ayrı severiz. Ay. Kafama da su damlıyor.
Evet, kapat bence.
Bu ne? Gel bakayım boğaya gel boğaya. Kadıköy Boğası hakkındaki düşünceleriniz nedir? Nurhan.
Bence güzel bir buluşma mekanı.
<laughs> Yağmur başladı. Evet işte böyle dolaşacağız. Güzel olur güzel.
Onu mu alalım?
Ondan ne istiyorsan. Bir tane, biz o ikisini yiyemeyiz.
Kart ödemedim.
Kart hemen yapayım.
Muz, çilek, ananas hepsi olsun mu?
Evet. Muz, çilek, ananas olsun değil mi? Olsun.
Sen nasıl istiyorsan.
Böyle mi pişiyormuş bunlar? Az olsun. Çikolata az olabilirse sevinirim ya. Wow, bakın. Oo.
Bayağı bir şeymiş bu ya.
Ancak ikimiz yiyebiliriz. Bak böyle yapılıyor.
Bunları çektim. Bayağı güzel. Tarçın.
Oo, çok güzel olacak ama. Güzel. Üzerine dondurma geliyor galiba. Oo, tarçınlı.
Tarçınlı falan çok güzel oluyor.
Süper.
Bir yandan pişiriyor, bir yandan da hamurlar.
Dev dev.
Çok teşekkürler. Bir kaşık daha alabilir miyiz mümkünse?
Teşekkür ederim. Bir tane daha.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Bu da ne böyle?
Merhaba.
<laughs>
Çok büyükmüş bu ya.
Dev gibi bir şeymiş bu. Nerede yiyeceğiz biz bunu ya?
Hadi yiyelim. Ne bileyim ben.
Kocaman nasıl yiyeceğiz biz bunu? Onu da ye bakalım.
Bilmiyorum. Bunu da fazla gelir ya.
Ya da çöpe at. <laughs> Şeker hastaları için tavsiye etmiyoruz. Ama 10 numara 5 yıldız abi. 240 lira. Bence Kadıköy'deki en iyi lahmacuncunun bu olduğu. Değil mi? Değil mi Nur? Ne düşünüyorsun? Gayet güzel.
Çok güzel.
Müthiş. Çıtır çıtır. Güzel. Okay. Kadıköy genelde çarşısı şeyleriyle gayet iyi.
Neyse gel sonra alayım.
Hop.
Burası çok kalabalık şu an. Burası neydi?
Evet, meşhur meşhur çocuk gençliğimizin geçtiği Akmar. Ey gidi hey, hukuk kitapları da varmış. Tabii canım, hukuk kitaplarını biz okul kitaplarını buradan alıyorduk. Bazılarını.
Ya.
Aa, çok acayip. Binaya bak. Şurası bak, Gloria Jeans'in binasını mı diyorsun? Değişik. Çınar Közde Kahve.
Oo, bura bitmiş. Cadde bitti, dön.
Dön.
Pizza go, pizza go.
Nane limon.
Nane limon şov. Ya ne yapacaksın, düşeceğiz orada.
Güzel bir dükkana benziyor. Ay, çiçeklere baksana, şuraya da çek şu binayı Emre.
Hı?
Şu binayı da çek.
Aa, harika.
Harika görünüyor.
Bak burada da güzel şeyler var. Ama bu şeye çok bittim. Güzel çizmişler.
Çok güzel yapmışlar ya.
Allah gidiyordum.
Burayı ne çizmişler?
Ana ya, adamın çükünü çizmişler.
İlaveten.
Fotokopici merkezi. Burası eskiden de öyleydi.
Ha. Copy Center.